Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Evet arkadaşlar, gurbetçi kariyerimize hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hatırlarsanız bir önceki bölümde Türk milli takımından bize davet gelmemişti. Almanya milli takımı bizi ta 3. ligde gördü, keşfetti ve biz de Almanya milli takımını seçtik. Macaristan maçını ve Portekiz maçını oynadık. Macaristan maçında maçın oyuncusu ödülünü aldık. Sanırım Portekiz maçında bir boka yaramadık. Güzel bir kariyerimiz olacak arkadaşlar. Almanya'da oynuyoruz, gurbetçiyiz. Gurbetçiliğin ne demek olduğunu bilemiyoruz ama zor. Bochum'da doğduk arkadaşlar. O yüzden boklu bir kariyerimiz olsun istemiyoruz. Şimdi hemen serimize kaldığımız yerden devam edelim. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayalım. Sizlerin desteğinize gerçekten ihtiyacım var arkadaşlar. Kanalı sizler sayesinde daha da büyütebiliriz. Evet arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başına buyruk diyeceğim. Herkese bunu anlatacağım arkadaşlar. Kazandıran golü atmışım. Hey baba hey. Kicker. Göster kardeşim, bıyıklarına kurban olduğum. Şimdi devam ediyoruz. Paramız var mı? Var galiba. 6 gün sonra OSN ile. Hah şükür ya. Gidelim. Otobüs seyahatine sponsor olalım. Ulusoy olabilir. Ne bileyim, Kamil Koç olabilir. Tamam. Bunları yaptık. İlerle diyelim. Antrenmanımızı da yapalım. Bakalım gücümüz ne kadar artıyor, atmıyor. Maça da geçiş yapalım. 79'luk overall'ız. Sol tarafta oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi milli takım arası bitti herhalde. Yani daha uzun bir süre milli takımdan uzak kalacağız.
A warm welcome to you and thanks for joining us for another game live on EA TV.
Sezonu güzel bir şekilde bitirmemiz de gerekiyor.
I'm your commentator, Guy Mowbray, joined by Sue Smith, and we've got Dritte Liga action for you today.
Bakalım. Gel bakalım. Yine sol taraftayız. Bu maçı iyi oynamamız lazım.
Sue, what are we going to get from this one?
Thanks, Guy. Well, I'm really looking forward to this one today.
Hedeflerin üstünde, yani hedef olmayalım.
It'll be interesting to see how both teams line up.
Kötü oynarsak.
But what an atmosphere we have here.
Rakipler artık dişli olmaya başladı.
I absolutely can't wait.
Dayıcım araya kaçtım. Ah be. Oğlum bu kol bozuk mu ya?
This is the lineup for the visitors.
Bunu yeni aldım ben ya.
Yeah, it does look like a 4-4-2.
Takılı takılı veriyor şu R1 tuşu.
Out of possession, I'm sure they'll stay compact.
Rakipler oğlum 4.9'a düştük.
A sense of real urgency to this attack.
Çıkartırız onu ya.
That's a nice forward-thinking pass.
20 dakika geçmiş ve biz hiçbir şey yapmadık.
Nicely played, saw the threat and stopped it. Edging ever closer to goal here.
Hayır, offside ya, offside.
And stopped in their tracks with a change in possession.
Mevkimize geçmemiz lazım ya. Biz iyice alıştık. Aşağıya gidiyoruz.
Could get it over now, but that one's been woefully overhit. That's out of play. It'll be a throw now. Good job done to keep it there. Oh, a great chance. And he's got it away. That was wonderful defensive work. Drifting in off the flank. A body in the way. Could turn out to be a really good ball.
Al şu topu. Yetti ama bak vallahi takım ne kötü ya. Vallahi bak takım kötü. Beni de kötü etkiliyor ya.
And the defence has done its job to stop any trouble brewing.
Cidden böyle takım olmaz ya.
Well, the visitors have dominated possession over the past 15 minutes. Now it's about making all of the pressure and all of the attention in front of goal get what they deserve.
4.1 ile oynanır mı ya? Adamlar atak yapıyor ya.
First 45 minutes to a close.
Cidden bak isyan edeceğim bak bu takıma. Acaba bana pas vermiyorlar. Ondan mı? Ya da ne bileyim. Bunları övmüyorum diye mi yapıyorlar bunu bana? Gidelim bakalım ya. Bir şeyler yapacağız bakalım.
Really nicely for the lead here.
At şunu.
Oh, what a really good save that was.
Allah belanı senin. Salak herif ya. Gel sonra şey yap. Bu takımda oyna. Vallahi ben ilk fırsatta bu takımdan gideceğim dayı. Daha iyi bir takıma gitmek istiyorum ben.
Nicely sets it up.
Yok yapamayacağım ben ya. Böyle futbol bilmezlerin işinde benim yerim olmaz ya.
Delivered into the box.
Yapıştır.
Well, they could still do something here. And it's there. They have a goal and they have the lead.
Allah'ım deli ediyorlar bunlar beni ya. Nasıl bir takım bu ya? İsyan bayrağını çekeceğim bak.
Well, here's the replay, and it's a good set piece. He puts it into a good area, and it makes the striker's job relatively easy. All he has to do is make the right connection.
Aday Ercan. Türk bir de bu.
It's a really good goal.
Dayı niye gol atıyorsun bize?
Well, we've had to wait until the second half, but finally the deadlock has been broken.
Sanki balonlara adaysın ya. Haydi canım. Haydi canım.
It opens up, and it's in!
Aferin be.
End-to-end stuff here, the lead lasting mere minutes, and we're all level again.
Böyle be. Böyle maçı çevirtirim işte. Sane.
So off we go at 1-1 now.
Zenci Sane değil bu. Beyaz Sane. Şu 23 numarayı tokatlayacağım bak şimdi.
And the work pays off as they get the ball back.
Sen hangi milli takımı seçtin kardeşim? Türk mü Alman mı?
Goes for goal!
Ay.
Oh, it was a why not moment that, and he wasn't far away.
Salak herif. Kaleci salak ya.
Well, he's certainly full of confidence to attempt a shot from there, and it's really close to going in.
Ercan çıktı. İyi. Demek ki Türk milli takımını seçmiş. Hocası çıkardı hemen. Almanya'da Alman milli takımı seçilir.
Yaşa. Haydi koçum.
Making good progress here.
Git koçum. Çek. At onu.
Sent into the middle. And that one is got away.
At onu be ya.
It's on for the shot.
Ay.
But it's a tame try, or at least that's how the goalkeeper
Havada asılı kaldı. Aha. Kayo girdi.
take the lead.
Kayo gibi adam.
And there's the goal to put them in front.
Allah kahretmesin.
Exciting game.
Bu takımla olmaz.
Is there enough time left?
Bu takımla olmaz.
And a real sense of urgency here.
Orta açıyoruz. Orta.
Could they equalise from this? Well, that's what he's there for.
Baksana kaleci bir de panter kesildi ya.
It's a good stop. To keep it there.
Kayo girdi. Vallahi sıkıntı çıkardı bize ya. Bu takımdan gideceğim dayı. Cidden bu takımdan gideceğim.
Got room to operate in here.
Kafayı koydum. Benim kariyerimle oynuyor bu takım. Ben bunu şampiyon yapmasını hayatta bekleyemem.
Well, that brings the match to a close.
Hayatta.
A frustrating day for the fans in attendance, and it's 3 points dropped.
Baksana. Osnap çürükmüş lan bir de.
Well, they were just a bit off it today, weren't they? Sometimes.
Bir de buna gelecektim ben. Düşünüyordum bu takıma gideyim mi gitmeyeyim diye. İsmi böyle bir tuhaf güzel. Biz hemen Pire yeteneğini nadiren sorgulatan bir isim. Ne diyorlar benim için? Ancak yeteneğini uygulamaya döktüğünde sonuçları gerçekten mükemmel oluyor. Ama bu takımla olmuyor. Dayı. İstifamı vereceğim, gideceğim. Bizim menajer de bize bir akıl versin ya. Heh, tamam. Yükselişte olan bir kulübe gidelim. Avusturya Viyen, Famalicão, o kim lan? Celle Bruges, Nantes, o Mainz, Utrecht. Dayı ben yarım sezonda bir başka takımda oynayayım. Diğer sezon Dortmund'a gideyim. Tamam. Benim hedefim bu. Haftanın takımı açıklandı ve ben yokum. Çok rezil bir şey. Evet, Stuttgart 2 ile oynuyoruz arkadaşlar şimdi. Ne var? 2 okunmamış mesaj. Ne diyor? Milli takıma giden oyuncular. 10 Ekim, 16 Ekim. Ana çok az kalmış. Meksika, Kuzey İrlanda. Vay. Tamam. Teşekkür ederim. Löw abim sağ olasın. Maça gidelim. Evet, Euro Park.
Football fans, non-stop hype all week long, and now for the action.
Zorlu bir maç arkadaşlar. Uzaktan ceza sahası dışından gol ama asist falan yapmamız lazım. Maçı kazan diyorsa demek ki rakip güçlü.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
Dayı asist yapmamız lazım.
I'm Derek Ray, perched here on the statistically.
Well, their build-up play away from home has been brilliant.
Heh, dal kardeşim. Hadi bir asist yap.
They get the ball front they get midfield players making runs beyond the...
Oğlum bana gelme, gözünü seveyim.
Can they forge ahead?
Ya üstüme geliyor ya.
And able to get a body in the way.
Salak herif ya. Ya nasıl bir topçu bu? Üstüme üstüme geliyor. Ben sana pas atacağım. Dayı yapay zeka böyle olmamalı ya. Cidden olmamalı.
They do pass the ball with authority. That was going in.
Mevkimde bile oynayamıyorum ya.
Couldn't keep it.
Ben senden pas mı istedim, bana atıyorsun.
Can he put it in? In it goes!
Al ananı avradını.
The goal for 1-0, and that changes the dynamic.
Rakip güçlü güçlü. Bizim oyuncular çok kötü. Benim transfer olmam lazım. Vallahi bak.
What can they do from here? Oh.
Heh. Ya maç mı bitirilir burada ya?
And there it is, the half-time whistle.
Çok sönük bir ilk yarı oldu bizim için. Saçımızı değiştirdikten sonra her şey oldu bak. Ben sana o kadar diyorum. Bu saç bize yaramadı. Renginden dolayı galiba ya.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Bir klasımız bir şeyimiz bozuldu bizim. Baksana. Bizimkiler oynamıyor. Önceden oynuyordu. Haydi. Haydi de ya seni sövmek istemiyorum.
Coming away.
Önüme gelip takılıyorsun. Ne işin var benim yanımda ya? Ya oğlum ben bu takımdan gideceğim bak.
And in with a real chance.
Çalım da yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Kıracağım birinin ayağını, kırmızı kart göreceğim bak.
Nicolas Cesar. Might be a chance here. Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any.
<laughs> Vuracağım kafama gözüme vuracağım şimdi sinirden. Salak herif. Allah. Neyse arkadaşlar ya. Sadece oyun bu.
Boakye.
Anam gözüm.
Now, who can he play it to? Putting it wide from there. A pity, really. And the substitution will occur now.
Well, those stats tell you why they're not winning this game by more.
Bir bokaya gibi olmadık be.
Their finishing has been really poor, and if they're not careful, it could end up costing them.
Yeni pozisyon SYK. Sağ kanat mı? Tamam.
It's there for him, and a fine stop.
Dayı benim oyuncular niye böyle oynuyor ya?
Well, having been awarded the corner, they'll no doubt look to put the issue beyond all doubt.
Salla dayıcım. Atağa kalkacağız.
Superb effort to keep it in. A very effective challenge put in.
Haydi. Al onu ya. Al onu ya. Bari berabere bitirelim. Yenilme falan dedi ya.
An attack full of promise. Oh, in with a chance. And a fear.
Maçın geri kalanını çıktık. Çıkardılar bizi. 1-0 bitti. Oğlum niye? Belki gol atacaktım. Bok var, çıkardın beni. Evet arkadaşlarım, şimdi neredeyiz? Meksika maçındayız. Ne demişler benim için? Çok etkilenmişler. Canavar modu açık. Yes, tabii ki de. Pire bugün kendini maça vermemişti. Oyuncuyu maçtan çıkardı.
Sabrımız sınanıyor demiş biri de. O sabrını göreceğim ben şimdi. Dur hele bir dur. Dayı. Benim neyim eksik? Sprint hızım mı? Neyim eksik dayı? Şut gücü mü? Neyi yani? Uzaktan şut. Aynen. Dribbling ya. Bunları biz toparlasak mı acaba? Atak pozisyonu. Aynen. Dribbling. Bu hiç yok lan. Bu da yok. Ha, tamam bak şimdi nasıl oynuyorum, iyi izle. Cadılar Bayramı 8 gün sonra. Hadi bakalım. Alınabilecek bir şeyler var mı? Aha. Hibrit yatak. Bu benim işime gelecek. İyi uyku her zaman iyidir. 500 liram kaldı. Yeni menajer mesajı. Ne demiş ablam? Famaliko. Basamak bulmamız gerekir. Tamam. Onu bile beğenmedi daha. Evet, uluslararası dostluk maçındayız. Almanya milli takımında bakalım yine ilk 11'de başlayacak mıyız? Haydi let's go. Başlıyoruz. 80 gücümüz, overall'ımız. Güzel, 80'lik. Forvet'te oynatıyor bizi. Hey maşallah.
We have all the action for you live.
Meksika dişli bir rakiptir. Forvet'te oynatıyor ha bizi. Herhalde Almanlarda forvet yok ha. Bir golün asistini yap istemiş bizden.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
Tamam dayıcım, sen iste yeter ki.
Every reason to believe this will be enthralling.
Ben de şunu takayım.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
Atmosferi iyice yaşayayım. Wirtz. Haydi gözünü sevdiğim.
And everyone here on tenterhooks, you'd have to say with good reason.
Bak iyi oyuncuların yanındayım.
It's Mexico versus Germany.
Well, a quick start to the game is all important here.
Heh tamam. Baksana adamlar.
Crossed into the penalty area.
Ha, penaltı verdi.
Referee says
Ya dayı böyle oyun olmaz ya. Gözünü seveyim ya. Musiala ne yapıyorsun sen ya? Ben keşke kaleciyi ben yönlendirsem ya. Kardeşim sol köşe.
this to make it 1-0. And the spot kick is converted as coolly as you like.
Sol dedim sana ya.
Well, here it is again. The keeper tries to read the penalty, but in the end, he just makes no effort whatsoever.
Takım moral bozmak yok. Hadi. Hadi moral bozmak yok.
That's a strange decision.
Actually pretty easy for the goalkeeper in the end.
Oyun henüz daha olmamış. Farkındayım.
And let's give credit to the defending.
Vallahi gidemiyoruz da ya.
Sanchez.
Heh. Çok güzel.
It's a good-looking ball. Well, still an issue here.
Hadi asist yapalım.
And a useful cross.
Al onu biraderim. İçerideyim bak.
Germany have it back now.
Oh, chance perhaps.
Oy.
And the keeper more.
Hadi ilk yarı kötüydü.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
İkinci yarı düzeltebiliriz. Aydın gençler. Bazı şeyleri değiştirebiliriz. Almanya milli takımında kalıcı olmak istiyorum.
Oh, moving it nicely.
Tamam, tamam.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Olur olur olur. Sıkıntı yok.
Rome for Germany on the flank.
Dayıcım bana salla.
Oh, in with a chance. And it's a goal. Level again.
Araya kaldı. Sıkıntı yok.
What a match this is turning out to be.
Yani biraz beleşe attık. Hatalı bir adama çarptı da ama olsun. Attık mı attık. Tamam. Geri dönüşü çok daha sağlam olacak.
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
Bak şimdi.
That's a clever goal.
Güzel. Bitiricilik iyi oldu.
20 minutes to go in this one.
Gnabry girdi. Sane Mane nerede bunlar ya? Oo hoca faul.
Foul it is then.
Hoca baya baya faul.
It is substitution time at this juncture, not just from one side, but from both. High degree of difficulty to hit it on the volley like that, and it was close.
Ay! Anam ya Rabbim. Nasıl bir vuruş o?
Well, his skill level is so high, you're absolutely right. That's a great effort on the volley.
Kim giriyor? Çok güzel. Ver şimdi bana.
And he might be through here. And rattling the post.
Anam. Offside ya.
Well, the flag has gone up here.
Ya salak herif.
Offside it is.
Almanya milli takımı kötü oynuyor aga.
And nicely over the top. And still on the lookout for the goal that could be so important.
Baksana.
That is going to be all for this game.
Tüh.
Well, we were treated to goals, but no winners in the end.
Berabere kaldık be. Olsun, bir maç daha var, hazırlık.
Stuart, what did you make?
Orada kendimi daha iyi bir şekilde göstereceğim. Irish Northern Ireland. He, Kuzey İrlanda. Evet. Onlarla maçımız var arkadaşlarım. Yine milli takımda sahnemizi alacağız. Geçen maç değil mi? Pire attığı kritik golle Meksika karşısında eşitliği yakaladı. Maçın oyuncusu ödülünü aldık. 40 diyor, 5000 diyor. Şartlar karşılanmadı. Dayı bunu yapalım ya. Paramız buna yetiyor. Maksat yapmak olsun. Aa, Pire spor salonuna gitmiş. Vay vay vay. Evet arkadaşlarım, forvetteyiz yine, maça başlıyoruz. Evet arkadaşlar.
What's sure to grab the interest of football fans around the world.
Kuzey İrlanda ile dostluk maçımıza şimdi başlayacağız.
Total coverage coming up next on EA TV.
Hepiniz hoş geldiniz.
Here, and Dean Smith is here to commentate with me.
Güzel bir maç olsun diliyoruz.
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
Almanya'da doğduk. Bochum'da büyüdük.
It's Germany, and they take on Northern Ireland.
Yani orada doğma büyümeliyiz.
Well, thanks as always, Guy.
Ve Türk milli takımı bizi seçmedi.
It's a real pleasure to be here.
Biz bizi seçen Almanya'yı seçtik arkadaşlar.
It's been buzzing ahead of kickoff. Let's hope the football lives up to the atmosphere.
Bakalım.
Here's how Germany line up.
Ay!
It's a 4-5-1, or you could say a 4-2-3-1.
Ne yaptı bu? Oğlum niye vermedi?
It does offer plenty of threat going forward.
Al şunu, yaşa sen.
Three behind.
Yaşa.
This has to be.
Al onu, al onu.
A little careless there as the ball changes hands.
At onu. Ah be, ah be gülüm be.
He didn't meet that as he might have. It's routine for the goalkeeper.
Güzel. Evet, dediğim gibi Almanya için artık ter dökeceğiz.
That's the foul, a free kick awarded.
Oynayacağız. Türkiye bizi istemedi. Bir Mesut Özil vakası olabilir. Sonradan siyasi olarak nemalanmak için de Türkiye'de geliriz.
That's a good ball.
Bir büyük takımın formasını giyeriz.
It's no great surprise who we've picked out to have a look at here.
Parti ocaklarına da katılırız.
What are we expecting to see?
Ne bileyim, Diriliş Ertuğrul falan da izleriz.
In behind, can he finish? Oh dear, seemed to get lost in the chance there.
Ah be.
Should have scored.
Ben siz kadar Türk'üm derim.
Lewis.
Derim yani, yaparım. Parayı burada bulamıyorsak orada buluruz.
Hakim Pere.
Beni zorla Almanya milli takımına aldılar derim. Derim yani, ne olacak?
Firm in the tackle, it'll be a throw.
Kaleye gelemediler ki. Aha.
What a chance here. Real opportunity.
Yes be.
And the first blow is delivered. 1-0.
Pire pire. Taraftara koşuyor. Gönlümüzün efendisi taraftarımız diyor.
Well, here we can see it again, and it's a really cool finish.
Baba baba, nasıl vurmuşuz?
He didn't overthink it, just made his mind up and slotted it home.
Kaleci şaşırmış be ya. Topu bile göremiyor oğlum.
And the game restarts with the here. Musiala. It's on now.
Oo.
And another. 2 goals in a matter of minutes.
Mükemmel bir organizasyon.
No wonder they're celebrating.
7 numara benim numarayı kapmış.
Incredible.
Kim bu? Harbiden Almanya'da kimseyi tanımıyorum ya.
Well, if we watch this again, it's all about being alert in and around the box of their play.
Aha.
And he's being urged to shoot.
Anam be. İyi deneme, çok iyi.
And that's a shame for them as the mood breaks down.
Oğlum verseydin ya bana o pası.
They have to think quickly here.
Evet. Anam. Anam ne yaptı?
And the cross comes in. Well, he's lost the ball, and any chance has gone.
Çalım çok garip burada ya.
And with that, the first half comes to an end in Frankfurt.
Çalım olmuyor burada. Yaşa sen. Koçum. Kazat Doom. Şimdi görev, maça devam et. Yaşa sen. Kadın spiker de var.
And so the second half kicks off.
Zenci hem de. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Gözümüze soku veriyorlar ya.
Zenci zenci zenci. İşte oğlum mülteci muhabbeti bu işte.
Can nicely and in.
Kendi yani mesela Almanları bile yok etmeye çalışıyor bu büyük aileler. O iyi.
Well, that was seen all the way, and the save is made.
Bak, futbola siyaset girmesin istiyorum. Şimdi oyundayız. Sokmayayım. Ama yani sokuyorlar.
Sloppy on the ball there.
Hiç dikkatinizi çekmiyor mu yani? Haydi dayıcım. Ah be. Alır mıyız onu? Alır mıyız? Evet. Çok güzel.
Ball is lost. Problems now for them. Oh, a great chance.
Çok güzel.
Another goal. And surely there's no way they can throw this away now.
Kaç gol attık? 2 mi?
Absolutely dominant.
Pire. Bugün Pire'nin gecesi.
Well, we can see it here again, and it's a good finish.
Almanya'da artık kendini kanıtladı, rüştünü ispatladı.
But for me, it's all about the prep beforehand.
3. ligde durmasına nasıl hala da dayanıyorlar anlamak mümkün değil.
Really disciplined, working as a team to force the mistake, and then they take full advantage. It's a really good goal.
İlkay abimiz bile ilk 11 oynayamıyor. Siz düşünün. Çok güzel.
Musiala.
Şimdi ver.
Hoffman. Just needs the composure now.
Yok. Çok.
Well, it looked for all the world he could score, but it's been made far too easy for the keeper.
Niye böyle bir aşıttırma atıyor ki?
Weighted beautifully.
Çok güzel. Asist mi o?
Great chance here. It's in. And of course it's in.
Hat-trick. Hat-trick yaptık.
It's a masterclass in finishing to complete his hat-trick.
Gel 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 babacım, gel gel gel. Gol sevincimizi değiştirelim ya.
Well, here's the replay.
Bir secdeye kapanalım.
Very unselfish play. He could have had a go himself. He doesn't. He plays it off, so it's an easy tap in.
Yani sahada bile bir namaz kılalım yani.
You've got to feel for the keeper, though, 2v1.
Aha, hat-trick değil mi lan?
And it's all over.
Evet.
Happy faces right around the ground.
Güzel. 34, 63, 82.
What are your thoughts, Sue?
Well, that was really comfortable, wasn't it? The play going forward was so clinical.
Oğlum diğeri kendi kalesine mi attı la?
Took them apart at times and produced some top quality finishes too.
Maçın adamı biziz arkadaşlarım. 17 numaralı Pire.
It's a great result.
3 gol attı. Evet. Yaşa sen. Güzel gollerdi ama. Evet arkadaşlar, tekrar lige dönüyoruz. Ama önce bir kendimizi takdir edelim. Evet. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Gurbetçi kariyerimize bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam, güzel dedi, harika dedi. Kendinize oraya kadar çok çok dikkat edin. Her gün video atmaya çalışıyorum zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.